Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine güzel bir model çalışacağız. Öncelikle ipimizi, yeşil ipimizi buraya sabitliyoruz. dört tane zürafa atıyoruz arkadaşlar. dört zürafa attık. Şimdi başa geliyoruz. Tekrar zürafa atıyoruz. Tekrar başa geliyoruz. İki tane kaldı. Sonra yine başa geliyoruz. Tekrar en üstü biraz büyük yapıyoruz arkadaşlar. Geri başına dönüyoruz ve buraya sekiz tane pırpır yapıyoruz. sekiz tane pırpırımız hazır arkadaşlar. Şimdi en üst, en sondaki pırpıra üste çıkıyoruz. Tek tek pırpırlara batarak buralara zürafa yapıyoruz arkadaşlar.
En başa geldik. Alt yaprağımızı, yeşilimizi hazırlamış olduk. Şimdi ben kırmızıyla ve kremle yapacağım arkadaşlar. Kırmızı ipimi alıyorum. Burada başta yapmış olduğumuz zürafanın içerisine sabitliyorum. Küçük bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın içine batarak yukarıya çıkıyoruz. Geri aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Tekrar bu yapmış olduğumuz içine batıp yukarıya çıkıyoruz. Geri aşağıya iniyoruz. Tekrar yukarıya çıkıp burayı üç tane düğüm şeklinde yapıyoruz ve bu yaprağımız hazır oluyor arkadaşlar. Şimdi burayı boş bırakıyoruz. Diğerine geçiriyoruz kırmızı ipimizi. Buraya da yine aynı şeyi yapıyoruz. Küçük pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Çok büyük tutmayın. Yine bir tane zürafayı atlayıp diğerine geçiyoruz. Buraya da yine aynı şeyi yapıyoruz arkadaşlar. En sona geçiyoruz şimdi.
Yine en sonunda aynı şeyi yaparak kırmızı ipimizi tamamlamış olacağız. Kırmızı ipimizi tamamladık. Şimdi krem ipimi alıyorum arkadaşlar. Buradaki boşluğa krem ipimizi sabitliyoruz. Bu çok koyu bir krem değil benim tercih ettiğim. Leylak yüz yirmi numara arkadaşlar. Buraya da yine aynı işlemleri yapıyoruz. Bu yaprağımızı yaptıktan sonra arkadaşlar ipimizi arkadan devam ettiriyoruz. Şu şekilde atlıyoruz. Arkası böyle oluyor. Yine buraya da aynı işlemi yapacağız. Buralar biraz e, dar olduğu için, hani yan yanda olduğu için arkadaşlar birbirine takılıyor. Yine arkadan ipimizi geçirerek buraya atlıyoruz. Buraya da aynı işlemleri yapıp bitiriyoruz arkadaşlar.
Çiçeğimizi hazırladık. Buradaki boşluğumuza beyaz ipimizden dört tane pırpır yapalım. Telefon odaklamıyor. Çiçeğimiz hazır arkadaşlar. Şimdi arasını yapmayı göstereyim ben sizlere. Buraya beyaz yani krem ipimizden bağlıyoruz hemen. Bir tane pırpır yapıyoruz bu zürafamızın içine. Pırpırımızın içine batarak yukarıya çıkıyoruz. Geri aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Sonra bir zürafa atlıyoruz. Diğerine geçiyoruz. Buraya da aynı şekilde bir pırpır yapıp içine batarak yukarıya çıkıyoruz. Geri aşağı iniyoruz. Birkaç tane yapalım göstermek için.
Kırmızı ipimi alıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki krem ipimizin içine kırmızı ipimizi sabitliyoruz. Başlangıçta her zaman iki kere doluyoruz arkadaşlar, unutmayın. Buraya yine bir küçük pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın içine batarak yukarıya çıkıyoruz. Geri aşağıya iniyoruz. Aynı yaptığımız işlemi tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Bu sıramızda bu şekilde devam ettireceğiz. Aynı şeyleri alt sıramızın aynısını yapacağız üst sıramıza da. Üst sıradaki iki e, pırpırları biraz daha küçük yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha güzel olur. Bu kırmızımızı da kestik arkadaşlar. Aramız bu şekilde. Modelimiz de bu şekilde hazır oldu arkadaşlar. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin diyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.